Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün el yapımı böyle kağıttan squishler yaptım, bir yerden görmüştüm. Şimdi bunların neler yaptığımı göstereceğim size. Bir de size yapımını göstereceğim. Evet, geçiyoruz. Evet, gösteriyorum arkadaşlar. Böyle gülen yüz yapmıştım yani arkadaşlar, sıkması çok güzel arkadaşlar. Ben zımba kullandım. Şöyle zımba daha kolaydı. Siz şey de kullanabilirsiniz, bant. Ben şimdi yaptıklarımı göstereceğim. Sonra da yapımına geçeceğiz. Böyle var. Çok güzel yani arkadaşlar. Boşuna yani 50 falan vereceğinize böyle alıyorsunuz. Alışveriş merkezinde 50 TL benim bildiğim kadarıyla. Ben bir kere almıştım, hiç sevmedim. Ve ben de el yapımı yapmaya karar verdim. Böyle çikolata, böyle gülen yüz, gökkuşağı olan. Böyle görmüştüm. Bunlar çok şeymiş arkadaşlar. Güzelmiş, herkes yapmış gördüm arkadaşlar. Ben böyle. Böyle. Evet arkadaşlar, sonra iki tane böyle karpuzumuz var. İki tane karpuz. Çok severim karpuzları. Bir de son olarak böyle bir tane kalbimiz var. Şimdi arkadaşlar yapımına da geçiyoruz. Hepinize evet arkadaşlar. Şimdi getirdim arkadaşlar. Zımba olabilir, bant. Bir de böyle kağıt aldım. Evet arkadaşlar, bizde öğretmen bir tane bizden ödev istemişti. Onun için biraz pamuk kullandım. Pamuk da bitmiş. Ve siz varsa koyarsınız. Şimdi ben yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, yapıyoruz şimdi. Kağıdımızı gözüküyor mu? Durun bakalım arkadaşlar. Evet, gözüküyor arkadaşlar. Şimdi kağıdımızı şöyle istediğiniz bir şekil yapabilirsiniz. Ben diyelim böyle bir şekil yaptık arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunu istediğiniz gibi kesip, bu büyükse böyle kesin. Şöyle. Ben makasımı getiriyorum arkadaşlar. Getirdim arkadaşlar. Eğer çok büyük geliyorsa size bakın şöyle kesebilirsiniz arkadaşlar. Yani biz keselim arkadaşlar. Evet, diyelim böyle oldu. Siz istediğiniz gibi kaleme süsleyin arkadaşlar. Sonra evet arkadaşlar, böyle zımba yardımıyla buralarını böyle 3 tane zımba yapın. Büyük yerlerinde ise de 3 tane zımba yapın arkadaşlar. Sonra evet, süsleyin bunu istediğiniz gibi kalemlerle. Evet arkadaşlar, sonra içine pamuk koyun ve buralarını da şey yapın arkadaşlar. Pamuk yapın böyle. Yani zımbalayın. İçine sonra pamuk koyduğunuzda böyle sıkıyorsunuz, sıkıyorsunuz. Aynı bunun gibi oluyor.
Evet arkadaşlar. Yarın da vlog videosu gelecek. Yani bugün vlog videosu gelecek. Ben bugün yani istemedim ama yani bugün gelmeye de bilir. Bugün Barbie videosu belki gelebilir arkadaşlar. Evet, bay bay.